Mm-hmm. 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 Oh, no! Two,
Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike two? Let me show you where to get some dope gear.
Huh? Oh, what? <laughs> Thanks, man. I owe you one.
Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins.
Attım, başladık.
Attın mı?
Kıyamıyorum sana.
Ya oğlum Mac'ten aldım. Mac'ten nereye gitti amına?
Çok güzel.
Dedi.
Oğlum para yok.
Ben çirkin.
Ya ben niye artistikleniyorsam?
Kader utan.
Zeyno dört vurdu.
Canın sağ olsun.
Hele gelin gelin.
Hele. Kirve. Bomba yasak.
Bomba attı.
O on altı kim vurdu bana? Onu şikayet edeceğim.
Yakın e, orta.
Sağ.
Eli vermeleri lazım.
Bomba yasak.
Ya kanka ya bomba atıyor.
Bombayı kim atmış? Bombayı kuzu atmış. Bombayı kuzu atmış.
Ha, bilmiyordu ama.
iki sıfır. Sağdan da geldi. Mid açılmış.
Mid.
Hele hele.
Kanka Mac'ten ya bizim olay.
Ben bir aa Berim.
Oy.
Sol sol geldi.
Zeyno sendeyiz.
Berim alışveriş yapmasa belki vururdu da. on sekiz tane silah atıp aldı yerden.
Sus Can.
Hadi lan.
Oğlum. Bir dur.
Ay ona da gitti abi.
İki sağ. İki sağ öldün.
İki tane var sağda.
Solda var.
Arabadan mermi geçmiyor galiba. Arabadan mermi geçmiyormuş.
Neyse öğrenmiş olduk be abi.
Arabadan mermi geçmiyormuş beyler. Mamo.
Ben hep kafamı karıştırıyorum. Sola dönüyorum, arkamı dönüyorum.
Kanka bana vurdun Memo. Memo beni öldürdün.
Se- şöyle adam da öldü, sen de öldün. Sıkıntı yok.
Öğrendik en azından.
Oğlum arabadan geç.
Arabadan geçmiyor. Memo öğrenemedim mi bak.
Memo doksan dört vurmuşsun bana.
Memo.
Memo doksan dört vurmuşsun bana.
Şimdi şöyle, benim hakem iyidir. H S attım sana iki tane.
Ben ben okeyledim abi. Ay bu adam A F K kalıyor yanımda.
Bir tane sol var.
Oğlum ben oynayamıyorum ki.
Keşke ben de A P alabilsem. Ben de oynayamıyorum.
Kanka öyle değil. Benim hayvan gibi kasıyor şu an.
Benim de beynim kasıyor. Çok karışık map.
Ben halledeceğim.
Bir de map'in arka planları falan filan biraz.
Hadi les.
Mamo.
Şimdi hallediyorum. Zırh saç. Allah yanlışlıkla silah.
O ne lan anlamıyorum.
Bu orospu çocuğu.
Sakin.
Aç. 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 Aç.
Ya nereden vurdun kuzi ya?
Hak etti. Hak etti.
Of.
Ne oluyor bak bana bir şey oluyor. Nerede lan?
Bizim base dikkat.
Yok.
Hadi abi İngiltere.
Duydun lan, duydun. Ananı avradını.
Nasıl ya?
Ay.
Ha satma ya. Ya altı bir.
Kanka oyun adamı ile, ileri geri ileri geri ileri ileri geri.
Ya altı bir. Hakem var.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Aaaa!
Oh, oha. O ne?
<laughs>
Üç kişi vurdu.
Kapat.
Ananı avradını sikeyim.
O ne?
Üç attı. Üç attı lan.
Oğlum üç kişi arka arkaya durmuştu. Üç kişi vurdu eleman.
Üçü nasıl vurdun sen be adam be?
Oğlum oha baksana şuraya.
Üç vurdu.
Onu oğlum.
Üç, üç.
Kanka.
Amına ke. İkisi de sağdaydı. İkisi de sağdaydı. Evet.
Helal
Oy!
Ay.
Mehmet.
Mehmet Oy bir mermi attı. Bir mermi.
Bu nerede ya?
Memo kilitlendin oğlum adama. Memo Lanzi.
Oğlum nereden vurdu? Ben neye takıldım?
Nerede oğlum ya bu? Kanka bu mal nerede?
Bilmiyorum.
Çok.
Mermi yok.
Abi otuz saniye oyala biz kazanacağız.
Nereden biliyorum ben o?
Abi şeymişiz, teammişiz.
Vay be.
Helal abi, çok iyisin, süpersin.
Sağ ol.
Eline sağlık.
Siz zırh alıyor musunuz? Ben zırh alıyorum. Yanlış mı yapıyorum?
Al al.
Oy.
Sol iki olabilir.
Tek yedim.
Gürkan Kapa.
Neyse abi.
Ne nedir?
Ee, ben yasaklı silahı alıyorum izniniz varsa.
Bak bak Zeyno'yu nasıl vuramıyorlar. Bak. Bak bak.
Ya gogo.
Oturuyor oturuyor vuramıyorlar. Bana tep bak. Bak bak.
Ne ne gördü de vurdu amına.
Zeyno'dan flick yedi. Aç.
Kanka, Kaan'cım. <laughs> Sola bak diyecektim.
Oğlum. Bizden var sandım.
Kanka o gitti.
Gedrimi bilmedi, bilmedi, bilmedi.
Bizim koşmamız gerekiyor. Biz niye koşmuyoruz ki mesela?
Ben koşacağım artık.
Koşun.
Ben koşuyorum.
Herkes koşsun arkadaşlar.
Nereye gittik lan?
Prefire böyle atılır.
Ortada bir.
Zeyno vur onları, üç kişiler. Ah.
Hı hı. Bana da bakıyorum.
Niye koşmuyorsunuz ya?
Orada ya ikisi de.
Sağdaydı en son.
Aa!
Ay. Sola.
Ha?
Sol mu dedin?
Suvi dedi.
Ay.
Ay ezik. O adam adam dururken vuramıyor amına koyayım.
G. Ezik, ezik, ezik. Ben dry pickçiyim ama kanka biliyorsun.
Kimcisin?
What is this driving?
Dry pick.
Ya Kaan abi sen niye habire beni vurup duruyorsun be adam? <laughs> Dur ben bunlara bomba atayım.
Beyler, bakın.
İlacımı içiyordum.
Sol iki, sol iki.
Ananı sikim. Kimse fark etmedi. Şşş.
Ya orospu çocuğu Teddy'ye bak ya.
Gedrimi bilmedi bilmedi bilmedi.
Yakın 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 sağa yakın. Helal.
Salak maskar.
Kalbimi bilmedi mi?
So sola geçti biri.
Sol sol sol.
Ke tamam iki sol iki sol. Teddy de sola geçti. Gö gö gördüm. Öldü bir. Kuzi Can orada. Of.
Helal.
Abi benim soldan avugumu alır mısın?
Beyler comeback comeback.
Let's go.
Eyvallah.
Oğlum on üç bin para var Memo, alsaydın. Oğlum benim A P'm vardı gerizekalı, A W P daha pahalı Avuk'tan.
Param yok ya benim. <laughs> Deseydin A W P alırdık.
Ortaya bir tane daha. Teddy de ortada. Teddy ortadaydı en son.
Bu orospu ses kasıyordur ha. Bak ses kasıyor ya, mala bak ya en sağda.
Ben nasıl çıktım lan oraya?
<laughs>
Orada.
Gördün. Helal.
Oy. <laughs>
Headshot sanlayana.
Abi Teddy niye ses kasıyor, ben onu anlamadım ya.
Niye kasmasın oğlum? Allah Allah.
Kasabilir.
Kasabilir mi? Ben de ses kasayım.
Prefire atıyor orospu ya.
Kanka. Ping farkına bak.
Sağda.
Ay. Oy ne vurdu lan piç. Ya vuruşa bak pezevengin ya.
Ya bir koş.
Bir koş.
İki tane sol var.
Nasıl yemedi ya o mermiyi?
Sağ.
Biri bana bunu açıklayabilir mi ya?
Maskar şov yapıyor şov.
Bak.
Beyler dikeliyorum.
Bravo maskarın map'i.
Dikeliyorum, bu map kaybetmek yok. Çok tryhard arkadaşlar.
Ha işte abi sen busun ya. Aman oğlum abim ya.
Bırakalım rushlasınlar baba, biz ne?
Maskar öldürmedi bir.
Abi H S yedi. En sol. Gogo. Tabancaya ölür.
Var biri var.
Helal.
Tamam.
H S'ydi.
Nerede?
Öldü.
Geçti, ayak yedi solda. Öldü.
Helal.
Helal.
S G alsalar da bir S G alıp şov yapsam şunlara ya.
S G daha mı iyi?
Tek atıyor S G. Avuk atmıyor.
Oo, yeni öğrendim.
İki tane sağ var.
Geldim.
Öldüm.
Mid sağ.
Ya kanka seni vurmuyorlar, beni vuruyorlar ya, ben kafayı yiyorum ya.
En sol gelmiş lan.
Enti. Bu sayılmaz. Isındık.
Size yazıklar olsun.
Ay sapladık mı ya sanki
Komplike oynayamadığı için adam vuramadı.
Kolaydı, kolaydı, kolaydı.
He? Map yakın oldu mu, sapladık mı beyler?
Karşı- Karşıya vermişiz beyinsizleri. Koşu. Teddy senin o